Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, Zilhicce ayına giriyoruz. Zilhicce ayı Allahu Teala Hazretlerinin en sevdiği, özellikle ilk on günü amellerin katlandığı, Allahu Teala Hazretlerine ilk on günde yapılan amellerin en üstün olduğunu Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizlere bildiriyor. Rabbim bu on günleri ve ömrümüzün geri kalan kısmını en güzel şekilde geçirmeyi cümlemize nasip eylesin. Efendimiz sallallahu teala aleyhi ve sellem İbn Abbas radıyallahu anh'dan rivayet ediliyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: "Ma min eyyamin efdalu indallah." Allah katında günlerin en efdali, en üstünü ve lel amelu fihinne habbu ilallah min hazil eyyamil aşri. Amellerin de Allah'a en sevgili günler arasındaki, zaman dilimleri arasındaki gün Zilhicce'nin ilk on günüdür buyuruyor sallallahu teala aleyhi ve sellem. Fe eksiru fihinne minet tehlil. O on günde tehlili artırın. Yani la ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Yani yüz defa söylersin, yüzüncüye Muhammedun Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Böyle tehlili, yani kelime-i tevhidi artırın. Bunun bir tanesi zaten yeri göğü sevap dolduruyor. Daha ve tekbir, tekbiri artırın. Allahu Ekber, Allahu Ekber, Subhanallah, la ilahe illallah. Allahu Teala en sevgili dört kelime zaten. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah ve Allahu Ekber. Bunlar Allah'a en sevgili olan dört kelime, dört büyük zikir. Daha ve zikrillah, zikri artırın. İşte bu dediğimiz zikirleri yapın. Fe inneha eyyâmü tehlil. Çünkü o günler tehlil günleridir. Ve tekbiri tekbir günleridir. Ve zikrillah, Allahu Teala'yı zikir günleridir. On gün çok fazilet. Ve inne sıyame yevmin yevmin minha. O günlerde ilk on gününün orucunun bir gün orucu bile efendim ya'dilu denk olur bir sıyami senetin, bir senenin orucuna denk olur buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. E, kurban kestiğimiz güne kadar, tabii ki o gün oruç olunmuyor. E, kurban kesenler kurbanların etine kadar, işte bir kuşluk vaktine kadar efendim e, bir şey yemeden dururlarsa bu da sünnette vardır. İşte on gün dediğimiz geceleriyle on ve leyalin aşrin ayeti kerimesinde on geceyi yemin ederim. Zilhicce'nin o ilk on gecesine Mevlamız yemin ediyor. E, gece on, gündüz efendim dokuz yapıyor. Bu günlerin her bir günün orucu bir senenin orucuna denktir. Vel amelu fihinne, ve o ilk on gündeki ameller Yudâ'afu katlanıyor. Seb'u mi'eti da'fin yedi yüz katına katlanıyor. Yani bir kere la ilahe illallah diyorsun, yedi yüz tane demiş gibi amel defterine yazılıyor. Bir defa Sübhanallah diyorsun, yedi yüz defa denilmiş gibi yazılıyor. bir T L sadaka veriyorsun, yedi yüz T L vermiş gibi yazılıyor. Her şeyimiz, bütün bir ilim meclisinde bulunuyoruz, o kadar katlanmış oluyor. Onun için kıymetli kardeşlerim, şu on günleri iyi değerlendirelim. Şu Zilhicce'ye kavuş, kavuşanlar, belki geçen sene kavuşanlardan bu sene kavuşamayan aramızda ne kadar insanlar var. Rabbim bizlere kavuşmayı nasip ediyorsa en güzel şekilde geçirmeyi Rabbim cümlemize nasip eylesin. Rabbim gaflet uykusundan bizleri ikaz eylesin. Uyku halini, tembelliği bizlerden izale eylesin. Şu ilk on günde ilme, amele, ihlasa dört elle sarılmayı Rabbim cümlemize nasip eylesin. Kıymetli kardeşlerim, sohbetleri paylaşın, insanlara ulaştırın. Bir beğeni tuşuna basmak bedavaya, bir beğeni tuşuna basıyorsun öne çıkıyor. Bir paylaşmak, bir WhatsApp durumlarınıza koymak, bunlar bedava işler ama zamanımızın cihadı maalesef bunlar yapılmıyor. Dinleyen kardeşlerimiz paylaşsa nice insanlara ulaşmış oluruz. Allah'ım bu hususta da cümlemize muvaffakiyetler nasip eylesin. Amin.